Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. elli beşinci bab selamın adabıyla alakalı bölüme geldik. üç yüz yetmiş dokuzuncu hadisimiz. Enes radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya buneyye izâ dehalte ala ehlik fesellim yekum bereketen aleyke ve ala ehli beytik. Evladım, ailenin yanına girdiği zaman selam ver, hem sana hem de ailene bereketli olsun demiştir Enes radıyallahu anhu. Diyor ki Peygamber Efendimiz bana böyle dedi. Yine Enes radıyallahu anhu'nun rivayeti, ondan gelen bir rivayet. Ennehu marra ala sibyanin feselleme aleyhim ve kâle kâne Resulullah yef'aluhu. Enes diyor çocukların yanına varıp onlara selam vermiş. Allah Resulü de böyle yapardı demişti. Bunu kendisinin öğrencisi rivayet ediyor. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ kâme ahadukum min meclisin thumme raca ileyhi fehuve hakku bihi. Sizden biri oturduğu yerden kalktı, kalktığı sonra da geri döndüğü zaman kalktığı yere oturmaya daha çok hak sahibidir. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Men celese fi meclisin fekethura fihi lagatuhu fekale kabla en yekûme min meclisi zâlik. Allah Resulü Aleyhisselam bir kişi bir mecliste oturup da çok fazla boş şey konuşur ancak meclisten kalkmadan önce şunları söylerse o meclisteki hataları bağışlanır. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. İlla gufira lehu ma kana min fi meclisihi zâlike. Bu dua yaparsa duamız şu: Allah'ım seni her türlü eksiklikten tenzih eder ve sana hamd ederim. Senden başka ilah bulunmadığına şahitlik ederim. Senden bağışlanma diler ve sana tevbe ederim derse o kimsenin günahları bağışlanır. O yerden kalkmadan önce günahları bağışlanmış bir şekilde kalkmış olur. Ebu Hureyre'nin rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. مَا مِنْ قَوْمٍ يَقُومُونَ مِنْ مَجْلِسٍ لَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ تَعَالَى فِيهِ اِلَّا قَامُوا عَنْ مِثْلِ جِيفَةِ حِمَارٍ وَكَانَ لَهُمْ حَسْرَةً. Allah'ı zikretmeden bir meclisten kalkan bir topluluk eşek leşinin üzerinden kalkmış gibi olur. Ayrıca bu durum kendileri için kıyamet günü bir pişmanlık olur. Ebu Hureyre'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allaha yuhibbul utase ve yekrahu tesâube. Fe izâ atese ahadukum hamidallaha teâlâ kâne hakkan alâ kulli muslimin semi'ahu en yekûle lehu yerhamkallah. <clears throat> Allah-u Teala hapşırmayı sever, esnemeyi ise kötü görür. Sizden biri hapşırır ve Allah-u Teala hamd ederse, yani elhamdülillah derse, onu işiten her Müslümanın ona yerhamkallah demesi bir haktır. Ve emme tethâubu fe innâmâ huve mineşşeytâni fe izâ tethâebe ahadukum felyeruddehu mestata'a fe inne ahadakum izâ tethâebe dahike minhu'ş-şeytan. Esnemek ise şeytandandır. Sizden biri esneyeceği zaman mümkün olduğunca buna engel olmaya çalışsın. Çünkü sizden biri esnediği zaman şeytan ona güler. Ebu Hureyre'nin rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ atese ahadukum felyekul elhamdülillah ve liyekul lehu ahuhu ev sahibuhu yerhamukallah fe izâ kâle lehu yerhamukallah felyekul yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Sizden biri hapşırdığı zaman elhamdülillah desin. Bunu söylediğinde kardeşi veya arkadaşı da yerhamukallah desin. O kardeşi veya arkadaşı kendisine yerhamukallah dediği zaman buna karşılık olarak yehdikumullah ve yuslihu bâlekum, Allah size hidayet etsin ve halinizi düzeltsin desin. Ebu Musa'nın rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ atese ahadukum fehamidallaha feşemmituhu fe inlem yahmedillah felâ tüşemmituhu. Sizden biri hapşırıp da Allah'a hamd ettiği, yani elhamdülillah dediği zaman ona teşmitte bulunun. Yerhamkallah deyin. Eğer hamd etmezse teşmitte bulunmayın. Yani insan sünneti bilmeyince bu sefer sünnette olmayan şeyleri söylüyor. Bakın birisi hapşırınca adam diyor ki karşısındaki çok yaşa. O da ona diyor ki sen de çok yaşa. Halbuki onun elhamdülillah demesi lazım. Karşısındakinin de yerhamukallah demesi gerekir. Ebu Hureyre'nin rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ atasa vada'a yedehu ev thevbehu ala fi ve hafada ev gatta biha savta. Allah Resulü aleyhisselam hapşırdığı zaman elini veya elbisesini, mendilini ağzına koyar. Böylece sesini kısmaya veya ağzını kapatmaya çalışırdı. Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayeti radıyallahu anhu şöyle dedi. Kânel yehudu yete'âtasûne inde Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem yercûne en yekûle lehum yerhamukallah feyekûl yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Yahudiler kendilerine yerhamukallah diyeceğini umarak Allah Resulü aleyhisselam yanında kendilerini zorlayarak hapşırırlardı. Ancak Allah Resulü onlara yehdikumullah ve yuslihu bâlekum, Allah size hidayet etsin ve halinizi düzeltsin derdi.
Bera bin Azib'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. مَا مِنْ مُسْلِمَيْنِ يَلْتَقِيَانِ فَيَتَصَافَحَانِ اِلَّا غُفِرَ لَهُمَا قَبْلَ اَنْ يَفْتَرِقَا. İki Müslüman karşılaşıp da musafaha ederlerse, yani el sıkışırlarsa birbirlerinden ayrılmadan önce günahları bağışlanır. Konuyla alakalı son hadisimiz Ebu Zer radıyallahu anhu'dan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şöyle demiş. Kâle li Resulullah la tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bi vechin taliqin. Din kardeşin güler yüzle de güler yüzle karşılamak bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme. Bu hadisimizde İmam Müslim rahimallah rivayet ediyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.